Adını andıkça dilim takılır, sanki yüreğime bir şey çakılır. Hadi. Orada semah dönen nara yakılır, Kızılırmak boylarında bir şehir. Orada semah dönen nara yakılır, Kızılırmak boylarında bir şehir. Güvercinler öte, baykuşlar öte, ne kışım azala ne kışım biter. Hafikten bu yana Banaz'dan öte, Kızılırmak boylarında bir şehir. Hafikten o yana Banaz'dan öte, Kızılırmak boylarında bir şehir.
Sivas katliamının otuzuncu yıl dönümü. otuz üç aydınla birlikte iki otel görevlisi de öldürülmüştü. otuz yıldır yüreklerimizin yangını sönmedi. O gün cuma namazı sonrası şeriat sloganları atarak şehirde dolaşmaya başlayan ve nihayet sanatçıların kaldığı Madımak Oteli'ne yürüyerek binayı kuşatan güruh, bulundukları makamda hiçbir şey yapmayarak olayların gelişimine izin veren valinin, emniyet müdürünün, jandarma komutanının gözleri önünde Madımak'ı ateşe verdiler. O sırada iktidarda Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, Başbakan ise kontra özel örgütlere adı karışmış, döneminde sayısız faili meçhullerin ve yargısız infazların yaşandığı Tansu Çiller'di. Bu katliam sadece Madımak Oteli'nde yaşamını yitiren sanatçı ve aydınlara yapılmadı. Göz yumulan, kışkırtılan gerici güruhun yaktığı ateşle ülkenin bütün geleceğine de yön verildi.
Can alıcı kuşlar oraya baldı, güneş utancından sararıp soldu. Can alıcı kuşlar oraya doldu, güneş utancından sararıp soldu. Otuz yedi gülü dalından aldı, Kızılırmak boylarında bir şehir. Otuz yedi gülü dalından yoldu, Kızılırmak boylarında bir şehir. Güvercinler gide baykuşlar öte, ne kışım azala ne çilem biter. Hafikten bu yana Banaz'dan öte, Kızılırmak boylarında bir şehir. Afik'ten o yana, Banaz'dan öte, Kızılırmak boylarında bir şehir. Canım hasretime. Bizi en çok üzenlerden biriydi belki de o katliamda. Her şiiri, her bestesi, değil mi? Her türküsü. Her duyduğumuzda içimizi bir çektik, bağrımız yandı yani. Beraber söyleriz yine. Bir insan ömrünü neye vermeli? Harcanıp gidiyor ömür dediğim, yolda kalan da bir, yürüyen de bir, harcanıp gidiyor ömür dediğim, yolda kalan da bir, yürüyen de bir, harcanıp gidiyor ömür dediğim. Alkışlar hasret için. Hani yürekte yara sızlar diyor ya, gerçekten öyle. otuzuncu yılında hala yerini bulamamış bir adalet talebiyle yitirdiklerimizi anıyoruz hep birlikte. Maalesef hala e, bunu talep ediyoruz ama devlet yüzleşmiyor kendi ayıbıyla. Özrünü dilemiyor. Buna bize inat hala devam ediyor. Bir de bu ülke ışığı sevmiyor, karanlığı seviyor. O yüzden hiçbir şey olmuyoruz yani. Hiçbir şey olamıyoruz maalesef. Böyle devam ediyoruz. Yüzyıllar boyunca devam eder mi bilemiyorum. Umudumuz var.
Bir gün iri olacağız, diri olacağız. Sonuna kadar kafa tutacağız. En azından biz bu yolun yolcusuyuz. Umudumuz var. Hala mücadeleye devam. İyi ki varsınız. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Aslında bunun Zazacasını çalıştım ben Zeynep'le. <laughs> Bir selamlayacaktım sizi ama biraz sonra belki tekrar selamlarım. Devam edelim o halde. Bu topraklardan çıkmış benim en sevdiğim deyişlerden birisi Eşrefoğlu Alhaberi diyelim. Birlikte söyler miyiz? Hadi. Eşrefoğlu al haberi, bahçe biziz, gül bizdedir. Biz de Mevla'nın kuluyuz, yetmiş iki dil bizdedir. Erlik midir eri yormak, ırak yoldan uzak kalmak, cennette on sekiz ırmak, coşkun akan sel bizdedir. Ah figan dilber senin elinden, senin elinden, hasretin bağrımı ezdi eziyor, ezdi eziyor, ezdi eziyor, ezdi eziyor. Haydi. Öldür kurtulayım tatlı dilinden, tatlı dilinden. Firgatin benzimi bozdu bozuyor, bozdu bozuyor, bozdu bozuyor. Tuttuğu ışıklar, değil mi? Ne güzel gidiyoruz arkasından, türkülerini söylüyoruz. Aslında onlar ne kadar öldürseler de biz ölmüyoruz, devam ediyoruz. Türkülerimizle, onların türküleriyle yaşıyorlar aslında, aramızdalar ve bizi görüyorlar, hep buna inanırım. Bağışla beni demişti ya Nesimi Baba, devamında geliyor yine onun türküleriyle. Hadi.
İşittim feryadın, kırıldı belim. Gelmek mümkün değil, bağışla beni, bağışla beni, beni, beni. Didindim, çırpındım, kapandı yolum. Gelmek mümkün değil, bağışla.